Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Merhaba değerli izleyenler. Bugün sizlere Sapanca'dan sesleniyoruz ve Sapanca'da Sapanca Modern'deyiz. Bizlerin yanında e, işletme sahiplerimizden Bülent Bey var. Ben tabii ki de bu e, konseptten ve neler sunduğumuzdan önce kendisini tanımak istiyorum izninizle. Hoş geldiniz programımıza Bülent Bey.
Merhaba, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Bülent Bey kimdir? Ne zamandır bu sektörün içerisindeyiz? Burası ne zamandır var?
Burası yeni açıldı. on beş yıllık bir turizm sektöründeyiz. İstanbul'da halihazırda dört tane otelimiz var. Oradaki tecrübemizi buraya aktarmak istedik. Şu an burayı yaptık. Yakında hizmet vereceğiz.
Teşekkür ediyoruz. Ee, değerli izleyenler, şu an sizlere de görüntüleri geliyor. Hem manzarasıyla hem konseptiyle de çok harika bir yer. Gerçekten herkesin içerisinde bulunmak isteyeceği, konaklamak isteyeceği bir yer diyelim. Peki bizler müşterilerimize neler sunuyoruz burada?
Burada öncelikle panoramik bir göl manzaramız var. Isıtmalı havuzumuz var. Yeni bir teknolojiyle havuzu soğutabiliyoruz yazın. Müşterimiz isterse havuzu soğutabiliyoruz. İçeride yerden ısıtmamız var. Yerden soğutmamız da var. Yazın soğutabiliyoruz. Her odada jacuzzi'miz var. altı kişiye kadar konaklama imkanı var. Banyomuz var. Mutfağımız çok geniş. Bütün ailenin ihtiyacını karşılayacak araç gereç mevcut. Çamaşır makinesi var, kurutma makinesi var. Çok keyifli vakit geçirilecek bütün imkanlar şu an var burada.
Aslında insanların kendisini evde hissedebileceği, hiçbir eksiği olmadan burada konaklayabileceği de bir yerdeyiz diyebiliriz. Peki bizlerin aslında konsepti de e, biraz İskandinav tarzına dayanıyor. Biz mimarlarla mı çalıştık, bunları kendimiz mi yaptık?
Evet, mimarlardan da destek aldık. Kendi kendimiz de çok bayağı uğraştık. E, Resimlerde, videolarda görecekler. Çok modern bir yer yaptık. İsmini de Sapanca Modern koyduk. Çok modern oldu.
Bizler ayrıca e, şunu da bahsetmiş olalım. E, iki tane bitişik e, şekilde villa tarzı ve e, bungalov şeklinde aynı zamanda da bu hizmete sunuyoruz ama iki tarafta da konseptimiz aynı mıdır? Daha kalabalık kişiler geldiğinde nasıl bir yol izliyoruz?
Yan yana ikiz villamız var. İkiz villayı da birleştirebiliyoruz. Birleştikten sonra on iki kişiye kadar da imkan sağlanıyor. on iki kişi kalabiliyor. İki havuzu birden kullanabiliyor. Arsamızın devamı var. Devamından sonra da yeni projelerimiz devam edecek. Şu an burayı hizmete açıp böyle sunuyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Peki bizlerin rezervasyon süreci nasıl oluyor? Çünkü e, iki bitişik villa, e, villa şeklinde e, bizler hizmet sunuyoruz. Ne kadar süre önce sizlere rezervasyon yaptırmamız lazım ya da bir site üzerinden mi yaptırmamız lazım? Sizlerde süreç nasıl işliyor?
Şu an Instagram üzerinden çıkıyoruz rezervasyonları. Çünkü birazcık güven sorunu var Sapanca'da. Çok dolandırıcılık oluyor burada özellikle. O yüzden oradan canlı yayın yapıyoruz. Canlı yayın isteklerini kabul ediyoruz. Canlı gösteriyoruz. İnsanlara güven veriyoruz. Instagram üzerinden devam edeceğiz şu an.
Teşekkür ediyoruz. Peki bizlerin ödeme kolaylıkları nasıl? Ee, insanlar geldiğinde sizlere ne tarz ödeme şekilleriyle ödeme kabul ediyorsunuz?
Kredi kartıyla postan çekim yapabiliyoruz. Mail order çekebiliyoruz. Nakit alabiliyoruz. Taksit imkanımız da olacak.
Teşekkür ediyoruz. İnşallah diyelim çünkü gerçekten insanların böyle bir yerde konaklamak isteyeceğini düşünüyorum. Peki burada kullanılan ürünlerin kalitesi ve konseptinden biraz bahsetmek istiyorum. Ee, İskandinav tarzı olmasının sadece sizler için özelin nezdinde bir e, sebebi var mı? Yoksa sizler dediğiniz gibi modernliğe mi bir tık daha yakın olmak için bunu seçtiniz?
Evet, bütün aslında modernliği, klasiği hepsini bir araya topladık ve ortaya bu proje çıktı.
Teşekkür ediyoruz. Peki bizlerin farkı nedir Bülent Bey? Neden insanlar sizleri tercih ediyor veya neden etmeli?
Burada ailelerin yirmi dört saat güvenliğini sağlayacak güvenlik ekibimiz var. Ailelerin rahatça konaklayabileceği bir ortam yarattık. O yüzden bizi tercih edebilirler.
Teşekkür ediyoruz. Aslında gerçekten de dediğiniz gibi çocuğu olan ailelerin de çok rahat burada e, gönül rahatlığıyla onları rahat bırakıp oynayabileceği bir alanda sunmuşsunuz diyelim.
Peki bizlerin hedefleri nedir Bülent Bey? Gelecekte kendimizi nerede görüyoruz?
Burası Kartepe'ye çok yakın kayak merkezine. Kayak turları düzenleyeceğiz. Buradan misafirlerimizi kendi servisimizle alacağız. Kaymaları için Kartepe'ye götüreceğiz ve akşam geri getireceğiz. Burada A T V turları düzenleyeceğiz. Orman içinde A T V'de gezecekler. Burada göle çok yakınız. Gölde balık tutma turları düzenleyeceğiz. Çok güzel, keyif alacakları bir ortam yaratacağız.
Teşekkür ediyoruz. Aslında dediğiniz gibi de sadece e, buraya tıkılı kalmak yerine ya da burada e, sadece vakit geçirmek yerine aktif sosyal hayatlarında da e, devam edebilme şanslarını yakalıyor olacaklar diyelim. Peki e, bizler sizlere nasıl ulaşım sağlayabiliriz? Bir Instagram adresimiz, şu an konum olarak, muhit olarak neredeyiz ve telefon numaramız varsa onu da alalım.
Peki, Sapanca İlmiye bölgesindeyiz. Burası merkeze çok yakın, yürüyerek dahi gidebiliyorsunuz. Şu anda Instagram adresinden rezervasyon alıyoruz. Orada numaramız yazıyor. Sapanca Modern olarak geçiyor. Telefon numarası sıfır beş yüz otuz iki sıfır altmış yedi kırk altmış sekiz.
Teşekkür ediyoruz Bülent Bey. Hem davetsiz misafir ailesi olarak bizleri ağırladığınız için hem de değerli cevaplarınız için.
Evet efendim, bugün sizlere aslında Villa Bungalov olarak e, bir konseptli yerden sesleniyor olduk. Sizlere en iyi şekilde aktardığımızı düşünüyoruz. Sizler de aslında hem diğer bungalovlardan farklı, e, biraz merkezden uzak, insanlarla kendi çevrenizde daha rahat vakit geçirebileceğiniz ve e, altı kişiye kadar da kapasitesi olduğu için dolu dolu zaman geçirebileceğiniz bir yer sunduğumuzu düşünüyoruz. Bugünkü durağımızın sonuna geliyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyorum.